Bu etkinlik Maltepe halkı adına sembolik olarak bizlerin bir araya gelerek hayata geçirdiği bir etkinlik. Dolayısıyla buna karar verdiğimizde Maltepe'deki bütün siyasi partilerimizin ilçe başkanlarını arayarak böyle bir çalışma yapmak istediğimizi Maltepe'nin sesi olarak Maltepe halkı adına bütün dünyaya buradan sessiz bir çığlık yükseltelim dedik. İzin verirseniz başta aramızda bulunan Maltepe'nin evladı Deva Partisi İl Başkanımız aramızda, kendisini de sahneye davet edeyim. İlçe başkanlarımız, siyasi partinin ilçe, onları da buraya davet edeyim. Madem Maltepe'nin sesi, hep beraber burada olalım. Diğer il başkanlarımıza da ulaştık. Birçok il başkanımız programlar nedeniyle il dışında oldukları için katılamadıklarını söylediler. Ben katılan arkadaşlarıma, siyasi partili arkadaşlarıma sizler adına, Maltepe halkı adına ve şahsım adına bir kere daha teşekkür ediyorum. Görüyoruz ki söz konusu halkların kardeşliği olduğu zaman, söz konusu olmazsa olmazımız olan barış olduğu zaman, söz konusu annelerin gözyaşlarının dökülmemesi olduğunda, söz konusu masum çocuklar katledilmesin olduğunda bütün Türkiye bir araya geliyor. Hangi siyasi partiden olursak olalım, şu kahrolsun sloganları pek hoş değil arkadaşlar. Mustafa Kemal Ulusal Kurtuluş Savaşımızı verdiğinde, İzmir'e gittiğinde Yunanistan bayrağını ayaklarının altına serdiklerinde onu almıştır. Asla böyle bir şey yapmayın. Çünkü milletlerin ve ulusların onuru çok kıymetlidir. Bu savaşa imza veren liderler katildir. Bu savaşa imza atan generaller katildir. Bu savaşa göz yuman emperyalist ve kapitalist sermaye katildir. Dolayısıyla hedefi şaşırtmamak lazım. Halkların kardeşliği dediğimizde, halkların kardeşliği dediğimizde elbette ki bizim gibi, bizler gibi, Filistin halkı gibi İsrail'de de, Amerika'da da, Avrupa'da da, bütün İslam ülkelerinde bu savaşa karşı direnç gösteren milyonlarca insan vardır. Sıkıntımız şu, bu milyonlar adına hareket eden zat-ı muhteremlerdir yanlışı yapan. Dolayısıyla o nedenle bu mitingin adını sessiz miting koyduk. Çığlığımızı daha fazla görebilsinler, duyabilsinler diye.
Biliyorum ki evlerinde, iş yerlerinde, şu anda arabasında seyahat eden bütün Maltepe'liler yüreği bizimle birlikte çarpıyor. Biz şu anda kürsüde gördüğünüz gibi söz konusu barış olduğunda, söz konusu ülkemizin bağımsızlığı, ülkelerin bağımsızlığı olduğunda bir yumruk gibi kenetleniyoruz ve halkların kardeşliğini savunuyoruz. Orta Doğu'da yıllardır kan dökülüyor. İsrail kurulduğunda Filistin'in toprak ölçümü ne kadardı? Bugün ne kadara düşmüş? Bu soru işaretini hepimizin anlaması ve değerlendirmesi gerekiyor. Neden? Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk demiştir ki, yurtta barış, dünyada barış arkadaşlar. Savaşın panzehiri barıştır. Biz illaki barış diyeceğiz. Barış demeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Bu sesimizi çoğalttıkça çok daha başarılı olacağımıza inanıyorum. Eğer değerli ilçe başkanlarım da izin verirlerse, izin verirlerse protokoldeki il başkanımız sıfatıyla bizim evladımız, Maltepe'nin evladı, il başkanımıza da siyaseten, siyasi partinin temsilen iki kelam etmesi için mikrofonu uzatmak istiyorum. Buyursunlar efendim.
Sağ olun Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Bu gibi acıların siyasi partisi falan olmuyor. Ee, sağ olsun belediye başkanım, ben bir Maltepe'li olarak, benim de Maltepe Belediye Başkanımdır. Ee, arar aramaz hemen katılacağımızı ilettik. Programlarımızı da ona göre dizayn ettik ve geldik. Ee, Maltepe halkına teşekkür ederim. Burada bu emeği sağlayan, bu birlikteliği oluşturan herkese, tüm ilçe başkanlarıma, belediye başkanıma, diğer siyasi partilere hepsine teşekkür ederiz. Ee, savaşın veya mücadele etmenin bir hukuku vardır. O hukuka uymazsanız katil olursunuz. İsrail devletine de şu an yaptığı iş bir katildir. Katildir. Katile de katil demekten çekinmemek lazım. İsrail devleti katildir. Teşekkür ederim.
İnsan değil, insan, insan değil. İsrail insan değil, insan. İsrail'de insan yok.
Ee, Selamun Aleyküm. Ee, bize bu sözü, e, bu imkanı sağlayan e, Sayın Belediye Başkanımız Ali Kılıç'a teşekkür ediyorum. Biz Milli Görüş e, Yeniden Refah Partisi olarak şunu hep diyoruz. Tabii ki biz kardeş olacağız. Dünya zaten Cenab-ı Allah diyor ki beni severse, sev, sevmek istiyorsanız birbirinize kardeş olursanız beni sevmiş olursunuz diyor. Ancak Erbakan hocamız diyordu ki İslam Birliği, İslam Birliği, İslam Birliği kurulsun dedi ve öyle haykırarak gitti.
Allahu Ekber!
Ee, biz ülke olarak e, İslam ülkeleri olarak mutlaka bu birliğin kurulmasını gelecek neslimiz için yapmamız lazım. Birlik olmamız lazım, güçlü olmamız lazım. Tüm Maltepe, Maltepe'li kardeşlerimize buradan selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Tekrar Belediye Başkanımız Ali Kılıç'a çok çok teşekkür ediyorum.
Açıklama yapmak için iki kelam etmek isterseniz.
Selamun Aleyküm. Saadet Partisi Maltepe İlçe Başkanı Hüseyin Yıldız. Ben de Sayın Başkanıma tertip etmiş olduğu bu program ve bizleri davet ettiği için teşekkür ediyorum. Bizler zaten olay başladığından beri hep sahadayız. Pazar günü de biliyorsunuz bir büyük mitingimiz vardı. Sizlerin de orada olduğunu biliyorum. Bu acı hepimizin acısı. Bütün insanlığın bir acısı. Biz bütün insanların saadeti için çalışıyoruz. Bütün insanların saadeti demek de bütün çocukların, bütün insanların, bütün halkların, bütün inançların özgürce yaşadığı, kimsenin hayatından, sağlığından, yaşantısından, düşüncesinden dolayı sorumlu tutulmadığı, baskılanmadığı, eziyet edilmediği bir dünya istiyoruz. Milli görüş, hocamızın dediği gibi, Sayın İlçe Başkanımızın da beyan ettiği gibi, bütün insanlığın saadeti için çalışır, bütün insanlığa hizmet eder. Başkanımızın az önce söylediği gibi biz aslında acılarda birleşiyoruz. Aslında doğru zamanlarda birleşsek bu acılar hiç olmayacak. Hepinize katılımlarınızdan dolayı ve bana söz verdiği için de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, değerli hemşerilerim, sevgili Maltepe halkı, hepinize bu katılımdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu sessiz çığlığımıza katıldığınız için, Filistin halkına ses olduğunuz için hepinize canı gönülden teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Esas mücadele bundan sonra başlıyor. Filistin halkının sesi olmaya